Merhaba gençler, türev alma kurallarıyla karşınızdayız. Ben Hasan Hoca. Bugün size türevin genel kurallarından bahsedeceğim. Temel seviyede türev alacağız. Bazı fonksiyonların, özellikle zorlandığınızı düşündüğüm fonksiyonların türevlerini alacağız arkadaşlar. Temel mantığından bahsedeceğiz. Zaten dershanelerinizde veya okullarınızda öğretmenleriniz bütün soru tipleri üzerinden anlatmışlardır. Olur ya, bazı yerlerde eksikler kalmıştır, okula gidememişsindir ya da kafanda oturmayan yerler vardır. O anlamda sana faydası olacağını düşündüğüm bir video olacak. Haydi başlayalım. Şimdi gençler, öncelikle türev alma kuralları dedim ya. Şimdi ben temel türev alma kurallarından gideceğim. Hani biliyorsun ki türevin şöyle bir tanımı var. Limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a dediğimiz ifade neydi? F'in türevinde a demekti. Biz bunların üzerinden uzun uzun anlatımlar yaptık zaten. Türevin tanımı üzerinden, limit tanımı üzerinden sorular çözdük. Şimdi ben buraya hiç girmeyeceğim. Burası zaten uzun ve şekil çizmemizi gerektiren kısımlar. Ben doğrudan türev alma kuralları üzerinden gideceğim arkadaşlar. Mesela hemen ilk ünlemimizle başlayalım. İlk uyarımızda şunu söylüyoruz. Arkadaşlar diyoruz ki fx eşittir x üzeri n şeklindeki bir fonksiyonun türevini alalım. Ne yapıyoruz? Türevin temel kuralı neydi? En temel kuralı. Buradaki n bir reel sayı olmak üzere. Yukarıdaki ifadeyi başa indir ve bir azalt. Değil mi? F'in türevinde x neydi? Yukarıdaki ifadeyi başa indirdim. N sayısını bir azaltırsam artık x üzeri n eksi 1 oldu. Bitti. Bu kadar. Tamam. En temel türev alma kuralımız bu. Lakin şimdi önce bununla ilgili bir örnek yapayım. Ondan sonra başka bir şeyden bahsedeceğim. Mesela ben sana fx eşittir x üzeri 5 dediğimde bu ifadenin türevini al dediğimde ne yapıyorsun? Yukarıdakini başa indiriyorsun. 5. Şu 5'i aldım, başa indirdim. 1 azalt. 5'i 1 azalttım. 4. Yani 5x üzeri 4 bu ifadenin türevi oldu. Veya ben sana fx eşittir eksi 2x küp dediğimde bu ifadenin türevini al dediğimde ne yapıyorsun? Üssü başa indiriyorsun. 1 azaltıyorsun. Yani 3'ü başa indirdik. Eksi 2 ile çarpıldı. Eksi 2 çarpı 3'ten eksi 6 x üzeri 3'ü 1 azalttım 2. Yani eksi 6x kare oldu. Tamam mı? Tamam. Şimdi bak. Biz temelde bu şekilde anlatıyoruz ama bunun içerisinde bir özellik daha var. Ben hemen ikinci ünlemde ondan bahsetmek istiyorum gençler. Ya bunu ayrı bir kural olarak vermeye gerek yok. Aslında türevin temel tanımı bu. Ama kitaplarda ayrı bir kuralmış gibi geçiyor. Biraz dikkatten kaçıyor. Eğer benim burada fonksiyonum fx eşittir kx üzeri n, n ve k birer reel sayı olmak üzere şeklindeyse. Hocam ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum bak mesela. Ben fx eşittir 4x'in küpü şeklinde bir fonksiyonun türevini alacaksam. İfadenin türevi neydi mantığı? Üsttekini başa indir, 1 azalt değil mi? Üsttekini başa indirdim, 1 azalttım. İfade ne oldu? 3 çarpı 4x'in karesi. Üssün önceliği var. 4x'in karesini alırsam 3 çarpı 16x kare. Çarptığımızda 48x karedir diyoruz ya. Bak şu anda ben yanlış bir türev aldım. Neden biliyor musun? Çünkü yukarıdaki mantığı doğrudan ezberlersen, yani doğrudan bu mantığı ezberlersen eksik öğrenmiş olursun. Ne yapıyoruz peki? Şunu yapıyoruz. Eğer ifade, içerideki ifade, yani fonksiyonun içerisindeki ifade, şundan bahsediyorum bak şuradaki 4x var ya. Şu ifade yani x ise, sadece x ise evet yukarıdaki kural geçerli. Ama 3x, 5x yani kx gibi bir değer ise o zaman ne yapıyorsun? Farklı bir şey giriyor işin içerisine. Aslında temel tanımı o ama biz orada ne yapıyoruz? Ayrı bir başlıkmış gibi veriyoruz. Bak şimdi anlatacağım ne demek istediğimi. Gençler temelde türev aslında şu şekilde alınıyor. Örnek diyelim. Az önceki örneği gene verelim. 4x'in küpü dedim ya ben. Bak şimdi türevini aldım. F'in türevinde x. 3'ü başa indir. 4x'in biraz alt karesi çarpı diyorsun arkadaşım. Şu içeridekinin türevini alıyorsun. 4x'in türevi nedir? 4'tür. Çarpı 4 demek zorundasın. Tamam mı? İçerisinin türevini bir kere alıp çarpmak zorundasın. Çünkü içeride bir fonksiyon var. Hocam yukarıda yapmadık. Bak aslında yukarıda da yaptık. Şurayı bir bitireyim anlatacağım. Çarpalım 4 ile 3'ü 12. 12 çarpı 4x'in karesi yani 16x kare. 16 çarpı 12x kare benim aslında istediğim türev oluyor. Tamam mıdır? Tamam. Hocam yukarıda niye aynısını yapmadım? Bak arkadaşım yukarıdakinde de aynısını yapıyoruz aslında. Mesela ne örnek verdim ben? Fx eşittir x üzeri 5 dedim ya. Bu ifadenin türevini aldığında sen aslında 5'i başa indirdin. X üzeri 4 oldu. Çarpı şu ifade var ya x. Bu x'in de türevini alıyorsun. X'in türevi ne? 1. X'in türevi 1 olduğu için sen bunu aslında 5x üzeri 4 olarak görüyorsun. Zannediyorsun ki buna hiç müdahalede bulunmadım. Aslında ne yapıyorsun? Ona da müdahalede bulunuyorsun. Sadece x'in türevi 1 olduğu için, yani çarpmada etkisiz eleman olduğundan dolayı alınmıyormuş izlenimi veriyor sana. O yüzden ne yapacağız? Buna dikkat edeceğiz. Gel bir örnek daha yazalım bununla alakalı. Daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Mesela ben yine bir fx diyeceğim. Eksi 3 x karenin dördüncü kuvveti diyeceğim mesela bu sefer. Şimdi gel bak türevini alalım.
F'in türevinde x. Ne yaptım? Yukarıdakini başa indirdim. 4 çarpı eksi 3x karenin ne oldu? Küpü oldu. Bitti mi? Bitmedi işte bak. Ne yapıyorsun biliyor musun? Şu içerideki arkadaşın türevini çarparak yazıyorsun. Bunun türevi ne? Eksi 6x çarpı eksi 6x demek zorundasın. Yani benden istenen türev aslında bu ifade. Tamam mı? Eksik kalmasın lütfen. Bunları çarparsın, yazarsın. Şu an kafadan rastgele yazdığım değerler. Ne yaparsın işte? 4 ile şuranın küpünü alırsın. Küpünü alırsan eksi 27. X karenin küpü x üzeri 6 çarpı eksi 6 x şeklinde yaparsın. Bu ifadeleri de çarparsın. Zaten soru sana nasıl verilir? Ayarlanmış şeklinde verilir. Tamam mı? Lütfen bunu unutmayalım. Yani şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Sen burada bu ifadenin türevini alırken şurayı şöyle yapayım mı bak? Burayı anladığını düşünüyorum. Şurayı sileceğim. Kurallaştıracağım burada. Şu ifadenin türevini alırken n'yi başa indirdin. K çarpı x üzeri n eksi 1 çarpı kx'in türevini arkadaşım k. Yani ne yapıyorsun aslında? Temelde bu şekilde türev almış oluyorsun. Aşağıda gösterdiğim gibi. Tamam mıdır? Umarım tamamdır. Bunu da bu şekilde. Bu nasıl geçiyor biliyor musun? Bak bu karşına şöyle geliyor. Y eşittir fx üzeri n'nin türevi şeklinde bir başlıkla geliyor. Türevini alıyorsun, ne oluyor? O da şu oluyor. N çarpı fx üzeri n eksi 1 çarpı f'in türevinde x şeklinde geliyor karşına kitaplarda, kitap anlatımlarında. Ama gerek var mı? Yok. Ben zaten sana yukarıda bunu açıkladım. Umarım anlaşılır olmuştur. Yorumlarda da fikrini belirtirsen seviniriz. Şimdi türevin en temel tanımını yapmayı unuttum. Söylemeyi unuttum. Arkadaşlar türev neydi? Türev aslında eğimdi değil mi? Doğrunun o noktadaki eğimiydi. Yani sen ne yapıyorsun? 5 noktasındaki, pardon, teğetin eğimiydi. 5 noktasında türev istiyorsan o eğriye, elindeki fonksiyona, fonksiyonun grafiğine 5 noktasında çizilen teğetin eğimine biz ne diyoruz? Türev diyoruz. Teğetin eğimi. Şimdi teğetin eğimi ne? Tanjant alfa. Çünkü eğim nedir arkadaşım? Eğim demek dikey bölü yataydır değil mi? Bak eğim. Sen ne yapıyorsun? Burada bir adam var. Eğimli bir yolda yukarı doğru yürüyorsa burası nedir? Dikey. Burası nedir? Yatay. Yani dikey bölü yatay bana neyi verir? Eğimi verir. Yani tanjant x'tir. Şuradaki açının tanjantına ne diyorum ben? Eğim diyorum. İşte bu tanjant alfa dediğimde nedir arkadaşlar? Bir noktadaki eğime bakıyorsam, bir noktadaki teğetin eğimine bakıyorsam türevden bahsediyorum demektir. Tamam mı?
Şimdi o zaman sabitin türevi. Sabitin türevi demek sabit bir fonksiyon. Bak gene uzatmayacağım dedim aslında ama mantığını anlatarak gidelim. Mesela sabit bir fonksiyon. Sen şimdi mesela ne diyelim? Y eşittir 3 diyelim, tamam mı? Şu nedir? Y eşittir 3 fonksiyonu. Yani fx eşittir 3 fonksiyonu. Arkadaşım şu y eşittir 3 doğrusu var ya. Şu 3 doğrusunun bir eğimi var mı? Baktığında sağa ya da sola yatık mı? Değil. Bu fonksiyon ne arkadaşım? Fx eşittir 3. Ben bunun türevini alacağım. Türevini hangi noktada? Bilmiyorum, önemli değil hocam. Türevini aldığımda yani kurallaştırdığımda bu doğrusal bir doğru. Doğru yani. Doğrunun eğimi var mı? Yok. Yani yok demek eğim yoksa tanjant nedir? Sıfırdır. Tanjant sıfır nedir? Sıfırdır. O zaman nedir türev? Sıfırdır arkadaşlar. Yani buradan nereye bağlayacağız olayı? Şuraya bağlayacağız. Sabit ifadelerin yani fx eşittir c demek zaten bir doğru denklemi değil midir? Ben mesela az önce çizdim. Fx eşittir 3 dedim. Sen fx eşittir eksi 5 dediğinde ne yapıyorsun? Şuraya çiziyorsun hocam. Bak fx eşittir. Yani y eşittir eksi 5. Bunun bir eğimi var mı? Yok. Eğimi olmadığına göre tanjantı nedir? Sıfırdır. Yani o doğru üzerinden hangi noktayı alırsan al. Orada çizmiş olduğun teğetin eğimi nedir? Sıfırdır. O zaman benim fonksiyonum fx eşittir c ise türevi nedir arkadaşlar? Türevi sıfırdır. Yani buradan ne çıkarımı yapacağım? Sabitin türevi sıfırdır diyeceğiz arkadaşlar, tamam. Sabit ne olursa olsun sabitin türevi sıfırdır. Tamam mıdır? Umarım tamamdır. Şimdi bir de geldik, burada böyle bir gösterim şekli var. Dfx bölü dx muhabbeti demişiz. Arkadaşlar bu ne demek biliyor musun? Bu da şu demek. Fx fonksiyonunun şöyle yapalım. X'e göre türevini al demek. Fx fonksiyonunun x'e göre türevini al demek. Tamam mı? Tamam hocam. Bakalım mesela ne demek istiyorsun? Ha, bir örnek daha vereyim mesela. Bu x'e göre türev al demek. Pardon. Bu x'e göre türev al demek. Mesela şöyle deseydim d bölü dy fx. Bu ise bak fx fonksiyonunun y'ye göre türevini al demek. Veya mesela d bölü da. Buraya da fx yazdım. Fx fonksiyonunun a'ya göre türevini al demek. Tamam mı? Yani aşağıdaki ifade neyse o parametreye göre türev alıyorsun. Gel hemen burada uygulamasını yapalım. Şimdi ne diyor bana bu? Bak.
Fonksiyonun y'ye göre türevini al. Bakıyorum fonksiyonun içerisinde y'li bir ifade var mı? Yok hocam. Y'li bir ifade yoksa burası nedir aslında? Sabittir. Sen sabit bir ifadenin y'ye göre türevini alırsan ya da x'e göre fark etmez. Sabitin neye göre türevini alırsan al neydi? Sıfırdı. Az önce söyledik. Tamam. Burada x'li ifade var. Y'li ifade olmadığı için ne yapamıyorsun sen? Y'ye göre türev alamıyorsun. Buraya gelelim. Aşağıdaki. Bak bu sefer ne demiş? Bu fonksiyonun x'e göre türevini al. Yani diferansiyelini al. Tamam alalım. Neydi? Üstü başa indir, bir azalt. Şunun türevi. Üstü başa indir. Eksi 6x üzeri 1. Bunun türevi. Hocam bu y'li ifade ama x'e göre türevi istiyorum. Yani bu sabittir. O zaman türevi nedir? Sıfırdır. Bu da sabittir. Bu da sabit ise türevi nedir? Sıfırdır. O zaman fonksiyonun türevi ne oldu? Eksi 6x olarak bulunmuş oldu. Tamam mıdır? Umarım tamamdır. Dedik ve geçtik. Şimdi gençler burada 10 tane sorum var benim. Bu 10 tane soru genelde böyle hani zorlanılan kısımlar olduğu için köklü sayılarda türev almakta zorlanıyor bazı arkadaşlar. O yüzden bunlar üzerinden gideceğim. Bunları da çözelim. Dersimizi bitirelim. Şimdi ne diyor? Bana bir köklü ifade vermiş. Bak köklü ifadeyle alakalı önce sana bilimsel kısmını söyleyeceğim. Matematiksel kısmını. Sonra bir pratik vereceğim. Şunu yap. Önce üslü sayıya çevir. Ben fx fonksiyonunu ne yapayım? Üslü sayıya çevireyim. Kök x neydi? Kök x içeridekinin kuvveti bölü dışarıdakinin kuvveti. Yani x üzeri 1 bölü 2. Türev alacağım hocam. Alalım hocam. Ne yapıyorsun? Üstü bir aşağı indiriyorsun. 1 bölü 2. 1 bölü 2 biraz azaltırsan ne oluyor? Eksi 1 bölü 2 oluyor. Hocam bunu nasıl ifade edeceğim? Bak şu 1 bölü 2'nin sabit bir sayı olduğunu unutma, tamam mı? 1 bölü 2 sabit bir sayı. Burada ne var hocam? X üzeri eksi 1 bölü 2. Eksi demek bunu ters çevir demek. 1 bölü x üzeri 1 bölü 2. X üzeri 1 bölü 2 ne demekti? Karekök x demekti. O zaman burası da nedir? 1 bölü karekök x'tir. Bayağı uzattım, farkındayım. Bunları da ne yaparsın? Çarparsam 1 bölü 2 kök x olur. Bak bu ifadenin türevi ne oldu? 1 bölü 2 kök x oldu. 1 bölü 2 kök x oldu. Tamam mı? Bu anlaşıldı mı? Umarım anlaşılmıştır. Bak. Bu tamamsa bununla alakalı zaten not almak istersen alırsın. Ben burayı bir sileyim. Başka bir şey anlatacağım ben sana. Bir pratik anlatacağım. Ama bu pratiği yapabilmen için biraz böyle işlem becerinin iyi olması lazım. Tamam mı? Dikkat et. Şunu söyleyeyim sana. Köklü ifadelerde eğer ifade köklüyse, kare köklüyse hatta kare köklü ise türev alırken şunu yapıyorsun. F'in türevinde x, İçin türevi bölü 2 kök kendisi diyorsun. Tamam. Böyle bir pratik var. Bak sadece karekök için dikkat et, tamam mı? Küp kök için 4. 5. derece kök için olmaz. Ne dedik? İçin türevi bölü 2 kök kendisi. Hadi gel yapalım. İçin türevi ne? X'in türevi 1 bölü 2 formülden gelen 2 kök kendisi. Bitti. E bak az önceki işlemleri yapmama gerek kaldı mı? Kalmadı. Gel hemen bunu bir pratikte tekrar göstereyim sana. Şurada tekrar yapalım. Mesela şurada yazalım. Fx eşittir karekök 5x kare. Ops. Şunu alalım yukarı. Karekök 5x küp diyelim ya. Karekök 5x küp. Neydi? İçin türevi. 5x küpün türevi ne? 15x kare bölü 2 kök 5x küp. Bitti. Ne yaptık? İçin türevi bölü 2 kök kendisi. Tamam. Kareköklü sayılarda bu pratiği kullanabilirsin. Ama küp kök olduğunda bu aynı şey olmuyor. Buna dikkat et. Tamam mı arkadaşım? Tamam. Geldim buraya mesela. Bu sefer diyor ki bu iki ifadeyi çarp. Çarpımın türevi dediğimiz bir şey var. Bunu yapabilirsin ama burası bayağı uzar. O yüzden gerek yok. Ne yapacaksın? Üslü sayıları kullanırsın, devam edersin. X üzeri 1 demek arkadaş bu. Bu fx eşittir. X üzeri 1 çarpı. Bu da x üzeri ne demek? 1 bölü 2. Tabanlar aynı iken üstler toplanır. 1 ile 1 bölü 2'yi artık toplarsın zaten. X üzeri 3 bölü 2'dir. Türevini alacağım hocam. Al. Ne yapalım? Üssü başa indir. 3 bölü 2 çarpı 1 azalt. 3 bölü 2 yani 1,5'u 1 azalttığımızda 1 bölü 2 kaldı. X üzeri 1 bölü 2 nedir? Karekök x'tir. 3 bölü 2 çarpı kök x'ten. İstersen bak bu yukarıdaki bu ifadenin, şu ifadenin şununla çarpım durumunda olduğunu unutma. Tamam mı? Altına görünmeyen bir 1 olduğunu unutma. Yani doğal olarak 3 kök x bölü 2 olarak yazmış oluyoruz. Tamam mı? Ondan sonra 3 yazarsa 3 yazarsın, 5 yazarsa 5 yazarsın x yerine. Geldik buraya. Bak burada da şuna dikkat et. İfadede 1 bölü 2 var ya burada. Bak bu bir sabit, tamam mı? Bu bir sabit. Yani bu ifadeyi aslında şöyle düşünmen lazım senin. Hocam 1 bölü 2 çarpı 1 bölü kök x. Yani bu 1 bölü 2 ayrı düşünmen lazım. Benim türevini almak istediğim ifade, yani x'li ifade ne? Bu. Tamam, o 1 bölü 2 gene orada dursun. 1 bölü kök x neydi? Yukarı alırsam bu normalde x üzeri 1 bölü 2. Yukarı alırsam ne olur? X üzeri eksi 1 bölü 2. Üssü başa indir, 1 azalt. 1 bölü 2 sabitimi unutma burada. Çarpı üssü başa indirdim. Lütfen negatif sayılarla çarpıyorsan parantez kullan. Yoksa sıkıntı yaşarsın. 1 bölü 2'yi 1 azaltırsak ne olur? Eksi 3 bölü 2 olur. Burayı da düzenlersek şu iki arkadaşımızı çarptık. Eksi 1 bölü 4.
Çarpı 1 bölü küp kök, pardon, 1 bölü karekök x küp olarak yazmış olduk türevimizi. Tamam mıdır? Tamamdır umuyorum. Arkadaşlar kareköklü sayılarla alakalı sıkıntınız olmaması lazım. Eğer temel kavramlarda sıkıntı varsa benim bununla alakalı bir 10 videom var. Kanaldaki o 10 videoyu göz atabilirsiniz. En temel kavramlar. Dedim ve geçtim. Geldik dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruda ne var? İfade bak küp kök. Dikkat et, tamam mı? İçeride bir ifade var. Yani az önce söylediğim kuralı kullanamıyorum burada. Ne yapacağım? Paşa paşa üslü sayı kullanacağım. Diyeceğim ki fx eşittir 2x kare artı 4x'in içeridekinin kuvveti 1, dışarıdakinin kuvveti 3. 1 bölü 3. kuvveti. Ne yapıyorum? Üssü başa indir. 1 azalt. 2x kare artı 4x. 1 azaltırsak ne olur? Eksi 2 bölü 3. Bitti mi? Sakın ha. Ne dedim? Bir de bak buradaki ifadenin türeviyle çarpmayı unutma. En son orayla çarpıyorsun. Çarpı, çünkü içerideki bir fonksiyon var. O fonksiyonla da çarpman lazım. İçin türeviyle. Çarpı 4x artı 4 diyoruz. İfadenin türevi ne oluyor? Budur. Bana kaç yaz? Mesela f'in türevinde x nedir? Budur. 1 yaz derse 1 yazarsın. 5 yaz derse 5 yazarsın. Hatta gel bu soruyu değiştirelim. Mesela diyelim ki f'in türevinde 1 olsun. Gel biz de ne yapalım? X yerine 1 yazalım. Bu x yerine 1 yazıyorum demek. 1 bölü 3 çarpı 1 yazarsam 2, 1 yazarsam 4, 6 üzeri eksi 2 bölü 3. 1 yazarsam 4, 4 daha 8. Burası ne oldu? 8 bölü 3 çarpı 1 bölü küp kök 6'nın karesi, yani küp kök 36 şeklinde yazmış olduk. Evet, saçma bir şey çıktı, farkındayım. Ama önemli olan burada nedir? Önemli olan burada senin mantığını anlamandır. Tamam mı? Tamam. Geldik buraya. Şimdi ne yapalım? Bak gene burada çarpımı türevi yapabilirim. Çünkü bu ayrı bir fonksiyon, bu ayrı bir fonksiyon. Ama ne yapacağız? Hiç bununla uğraşmayacağız. Şu arkadaşımızı içeriye alırsak bizim için daha pratik olacaktır. Önünde karekök olduğundan dolayı ne yapacağım? İçeriye girerken karesini alacağım. Çünkü dışarı çıkarken ne olmuş? Karesi olması gerekiyormuş. İçerideyken kareymiş, dışarı kendisi olarak çıkmış. O zaman karekök içeriye nasıl girdi? X kare çarpı 2x artı 3 olarak girdi. İçerideki ifadeyi dağıtırsak ne olacak arkadaşlar? 2x küp Artı 3x karenin karekökü. Bu ifadeyi üslü yazalım hocam. Yazalım hocam. 2x küp artı 3x karenin 1 bölü ikinci kuvveti. Haydi türev alalım şimdi. Türevi neydi? Üssü başa indir. 1 bölü 2 çarpı 2x küp artı 3x kare. Bir azalttık. Eksi 1 bölü 2 çarpı, lütfen bu için türevini unutma. Ne oldu burası da? 6x kare artı 6x. Hocam bir daha türev almama gerek var mı burada? Hayır, yok. Bir kere türev alman yetiyor içerisinin. Tamam mı? Tamam. İfade ne oldu? İfademiz bu şekilde bulunmuş oldu. Dedik ve 6. soruya geçtik. Gençler. Bakalım. Ne yapıyoruz? İfade bak burada ne var? Eksili bir ifade var. Tamam, haydi türevini alalım. Üssü başa indir. Üssüm ne? Eksi 5. Bak önünde de eksi var. Dikkat et. Eksi. Eksi 5 başa indi. Bir azaltıyorum. Hocam eksi 4 deme. Bak eksi 5'i bir azaltmak demek. Lütfen buna dikkat et. Eksi 6 demek. Sen ne yapıyorsun? Borçtan borcuna bir borç daha ekliyorsun. Yani ne oluyor? Eksi 6 oluyor. Sabitin türevi 0. Bitti. İfade ne oldu? Hadi şu eksiyle eksiyi de çarpalım. Artı olsun. 5x üzeri eksi 6. Bunu yazmak istersen nasıl yazarsın? 5 bölü x üzeri 6 şeklinde yazabilirsin. Çünkü ne olur? Şıklarda bu şekilde olur. Aklında bulunsun. Tamam mı genç arkadaşım? <clears throat> Tamam. Tamamsa devam edelim. 7. sorumuzla. <clears throat> Affedersin. Şimdi bu sefer de diyor ki x üzeri n artı 2. Bak burada n artı 2 bir sayı, tamam mı? Hiç kafan karışmasın. Daha önceki türev almalarda ne yapıyordum? Üssü başa indir. İndirelim hocam. N artı 2 çarpı x üzeri n artı 2'yi bir azaltırsan ne olur? N artı 1 azalttım 1 oldu. Tamam. Zaten için türevi yok. X'in türevi 1. 1 olduğu için yazmaya gerek yok. Tamam. Ne diyor bana? Türevde ben diyor 1 yazdım 6 çıktı. Tamam hocam 1 yazalım. X yerine 1 yazalım. Bakalım 6 çıksın. Şu yan tarafta yapalım. Veya aşağıda yapalım. N artı 2. Dikkat et. N yerine yazma çünkü x yerine yazman lazım. 1 üzeri n artı 1. Hocam 1'in tüm kuvvetleri nedir? 1'dir. O zaman geçtik. Burası n eşit 6'ya eşit. N artı 2 6'ya eşitse n eşittir. Buradan kaç çıkıyor? 4 olarak bulmuş oluyoruz. Tamam mıdır? Tamamdır.
Dedik ve 8. sorumuza geldik. 8. sorumuzda bakıyorum bana yine karmaşık bir fonksiyon vermiş. Özellikle köklü ifadelerde sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden lütfen buna dikkat edelim. Bak bir kere artık 12. sınıfa geldiysen ve belli bir matematik derecesine ulaştıysan şu x'in kök x çarpı kök x olduğunu bilmen lazım. Ve bu kök x'le bu kök x'i sadeleştirip hocam burası fx eşittir 5 çarpı kök x'tir ve 5 kök x 5 sabit kök x'in türevi neydi? İçin türevi bölü 2 kök kendisi deyip bu ifadeyi 5 bölü 2 kök x şeklinde yazıp soruyu bitirmen lazım mantıken. Tamam mı? Hani oldu bunu yapamadın. O kadar pratiğin yok. O kadar pratiğin yoksa arkadaşım ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. Diyeceksin ki hocam benim şöyle yapmam lazım bunu. Bunun üzerinde 1 var. Şu arkadaşımız da x üzeri 1 bölü 2. Tabanlar aynı, üstler çıkarılır. 1'den 1 bölü 2 çıkartırsam 1 bölü 2 kalır. O zaman fx eşittir 5 çarpı x üzeri 1 bölü 2'dir. Yani 5 kök x'tir. O zaman 1 bölü 2 başa inerse 5 çarpı, bak sakın burada da 1 bölü 2'yi başa indirip 5 ile 2'yi çarpma. 5 çarpı 1 bölü 2 yani 5 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2. Ne oldu? 5 bölü 2 çarpı x üzeri 1 bölü eksi 1 bölü 2 nedir? 1 bölü kök x'tir. O zaman bu ifade ne olur? 5 bölü 5 bölü 2 kök x az önce söylediğimiz gibi bir değer bulunur. Tamam mıdır? Tamamdır. Dedik ve 9'a geldik. Şimdi bu soruda da diyor ki fx fonksiyonu böyle bir arkadaş. F eksi 3'ün, f'in türevinde eksi 3'ün eksi 108 olduğunu söylemiş bana. F'in türevinde 1 nedir diyor. E tamam, türev al diyor. Bunu yerine yaz diyor, işte bir şey demiyor. Hadi alalım türevini. Aldım. F'in türevinde x. Ne oldu? Bak a'ya dikkat et. Bu a sabit, tamam mı? Çünkü neden? Fonksiyon x'e bağlı. X'e bağlıysa sen x'lerle muhatap oluyorsun türev alırken. Şuradaki 3'ü başa indir diyor. İndirdik. 6a x kare. X yerine ne yazacaksın? X yerine eksi 3 yazacaksın. Hadi yazalım. Eksi 3 yazarsak karesi var burada. Karesini alırsam ne olur? 9 olur. 9 kere 6 54a. 54a neymiş? Eksi 108. 54 108 birbirinin iki katı. 54'e böldüm 1. 54'e böldüm 2. A buradan ne olarak çıkıyor? Eksi 2. Bitti mi? Hayır. Fonksiyon benden ne istiyor? F'in türevinde 1'i istiyor. F'in türevi neydi arkadaşım? Bak f'in türevi şuydu. Şu arkadaş f'in türeviydi. Yazalım. F'in türevinde 1 yazalım o zaman. F'in türevinde 1. 6 çarpı a. A neydi? Eksi 2. Bak az önce buldum. Çarpı 1'in karesi. 6 çarpı eksi 2 eksi 12 çarpı 1'den cevabımız ne oldu? Eksi 12 olarak bulunmuş oldu. Ve son soruya geldik. Son soru diyor ki Fa eşittir falan filan fonksiyonu. F'in türevinde 7 yaz. Tamam, hadi yazalım. F'in türevinde a eksi 8x artı 5 deyip x yerine ne yapıyorum? 7 yazmıyorum arkadaşım, dikkat et. Niye hocam? Çünkü gençler fonksiyona dikkat et bak. Fonksiyon neye bağlı? Fonksiyon a'ya bağlı. Yani fa a'lı bir şey olması lazım ki sen bunun türevini al. A'lı bir şey var mı hocam? Yok. Yoksa karşılığında bunların tamamı nedir? Sabittir. Sabitse a'ya bağlı bir fonksiyonda sabit ise bunun türevi nedir? Sıfırdır. X yerine ne yazarsan yaz. 7 de yazsan, 577 de yazsan sonuç nedir? Sıfırdır. Umarım anlaşılır olmuştur. Lütfen fonksiyonlara dikkat edin. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Dersle alakalı yorumlarınızı aşağıya bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hoşça kalın.